Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. iki bin yirmi dört tayfaya selam olsun. İnanılmaz bir yıl bizi bekliyor. Satır satır bugün konuşacağız ne yapacağımızı. Gün gün, ay ay her şeyi konuşacağız. Şu gün itibariyle nelere dikkat etmek lazım onları da konuşacağız. kırk dokuz günde T Y T Türkçe Kampı'nın sıfırıncı günündeyiz. Sıfırıncı gün sayı doğrusunda selam olsun hocam. Sıfırla başlayacağız. Yarın çılgın bir buluşma olacak. İnanılmaz bir video gelecek. Pazartesi itibariyle de satır satır konularımıza başlayacağız. Bugün T Y T Türkçeyi ve kampın her anını konuşuyor olacağız. E o zaman vakit kaybetmeyelim hocam. O da renkten renge girerken haydi hocam biz de yavaş yavaş şöyle bir bakalım ne var ne yok. Evet, T Y T Türkçe başlığı altında arkadaşlar. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam. Aslında bizim kamp gidişatımız da bu. Konu gidişatı söyleyecek ama birazdan kamp sırasını satır satır gün gün konuşacağız. Ama yine de arkadaşlar sözcükte, cümlede ve paragrafta anlam bir cepte kalmalı. Sonrasında sözcük türleri, ses bilgisi, sözcükte yapı, cümlenin ögeleri, yazım kuralları, noktalama, cümle çeşitleri ve anlatım bozukluğu bizi bekliyor olacak. Kamp sırasını konuşacağız ama gelin isterseniz soru sayıları üzerinde de duralım. Son sene biliyorsunuz çıkan konular nedeniyle bazı noktalarda yani sözcükte, cümlede, paragrafta, anlamda artırıma gittiler. otuz üç tane anlam bilgisi sorusu geldi sınavda. yedi tane dil bilgisi. Bu sene olası bir konu çıkarma ya da süre ekleme, çıkarma vesaire gibi sınav üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmazsa ki yapılmayacaktır ama yapılmadığı müddetçe arkadaşlar gelecek soru sayısını ortalama konuşacağız. Sözcük, cümle ve paragraf şu kısım arkadaşlar ortalama otuz civarını yakalayacak yine. Ortalama yirmi sekiz otuz aralığı bize verecek buradan. Buradan da arkadaşlar tam on adet soru. Yani bu senenin ortalama görüntüsü bu olacak arkadaşlar. Olası bir değişiklik olduğunda zaten ben yanınızda olacağım. Orada size aktaracağım bilgileri, soru şu kadar gelecek, şundan bu kadar soru gelecek diye son tahmin videosunu hatırlayacaksınız. Doğal olarak sözcük, cümle, paragraf bizim için kilit nokta. Zaman kazanacağımız nokta orası arkadaşlar. Bakın sözcük, cümle, paragrafı öğrenci yapıyor bir şekilde ama hızlı yapmak var, yavaş yapmak var. Yani otuzda otuz var, otuzda otuz var değil mi? Doğal olarak şimdi kırk soruyu yetmiş seksen dakikada çözmek var. kırk kırk beş dakika bandına daha da aşağılarını çekmek var. Doğal olarak burada süre bazlı gideceğiz, süre odaklı gideceğiz. Her sene olduğu gibi bu kampta da arkadaşlar süreye çok dikkat edeceğiz. İnanılmaz bir şov bizi bekliyor. Hız, hız, hız. Attığımız her adımda buna dikkat edeceğiz bu sene her sene olduğu gibi. Sözcükte, cümlede, paragrafta anlam ortalama otuz soruyla bizi bekliyor olacak. Geriye kalan kısımsa on soruluk kısım arkadaşlar. Peki hangi konular çok altın değerinde? Ö S Y M hangi konulardan hiç vazgeçmiyor? Hangi konular hiç çıkmıyor? Gelin isterseniz satır satır kampı konuşalım. Sonra kitabımızı şöyle bir açalım. kırk dokuz günü satır satır bir de oradan konuşalım. E o zaman haydi vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Son altı yedi yıldır hiç sorulmayan iki konumuz var. Anlatım bozukluğu ve cümle çeşitleri arkadaşlar. Bu iki konuyu Ö S Y M artık neredeyse aldı, çöpe attı diyebiliriz. Ama yine de tabii ki biz ne yapacağız? İşlemeye devam edeceğiz. Bırakmak yok. Bu senede sanki sadece anlatım bozukluğu sorulacakmış edasıyla satır satır bütün anlatım bozukluğu konularını işliyor olacağız. Hem yapısal hem anlamsal boyutta. Cümle çeşitlerine geldiğimiz zamansa yüklemin türüne göre, yerine göre, işte cümlenin yapısına göre gibi üç başlık atıp Bütün ayrıntılarıyla onu da işleyeceğiz. İçiniz rahat olsun. Her sene olduğu gibi yine konu atlamak yok. Tüm konular bizim için önemli. Tüm konulardan soru gelebilir mantığıyla hareket edeceğiz. Tüm bunların dışında peki önemli konular? Evet, Ö S Y M'nin hiç vazgeçmediği konular var arkadaşlar. Bunları da cebe koymalısınız. Bir kere sözcük, cümle, paragraf. Bundan hiç vazgeçmiyorsun. Neden hocam? Çünkü bu zaman çalmaya birebir. Yani ben ancak seni paragraf sorusu sayısını artırabilirsem zorlayabilirim. Yani aslında sınavın zorluk seviyesini belirleyen taraf daima paragraf oluyor. Onu hiçbir zaman unutmayın. Yani paragrafta ne kadar iyiyseniz sınavda o kadar iyisiniz. Bu hep böyle. Ha, dil bilgisi belirleyici. Yapamazsan yazım kuralları mesela. Bir sözcük büyük mü başlar, küçük mü başlar? Bunu sallayarak tutturma ihtimali çok düşük ya da mantıken. Ulan bu tablo diyor. Tablonun T'si kesin küçüktür ya da akrabalık lan amca diyorum ben. Amcanın ağzı küçük tabii gibi mantıkla gidemeyiz değil mi? Orada kuralları bilmen lazım. Akrabalık adları küçük yazılır der geçersin. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar paragrafta uzmanlaşmanız. Onun için de birazdan konuşacağız gün gün neler yapmanız gerektiğini. Ama genel noktada hiç vazgeçmediği üç konu en azından şu cümle, yazım ve noktalamaya geçmeden diyelim. Sözcük, cümle, paragraf arkadaşlar. Sözcük, cümle, paragrafta sözcük ve cümleyi ayırıyor üç dört tane soru. Geriye kalan yirmi yedi yirmi sekiz soruyu tamamen paragraftan oluşturuyor arkadaşlar. Sonrasında cümlenin ögeleri hiç vazgeçmedi arkadaşlar. Son yıllarda iki iki gelmeye başladı biliyorsunuz. Ögeler altın değerinde bir konudur. Çok iyi halletmeniz lazım. Onun dışında yazım kuralları çıkmadığı yıl yok. Son beş altı yıldır ikişer ikişer geliyor. Yine iki tane soru gelecek. Çok önemli. Noktalama da öyle arkadaşlar. Yine iki sorunun geldiği, herhangi bir noktalama işaretinin merkeze alınabildiği soru da var. Bazen ünlem son sınavda olduğu gibi, bazen virgül vesaire. Bazen de arkadaşlar toplu olarak bir boşluk doldurmada bütün noktalama işaretlerini getirmeniz isteyebiliyor. Dikkat, Ö S Y M bu anlamda cümlenin ögelerinden, yazımdan ve noktalamadan da dil bilgisi boyutunda asla vazgeçmedi, vazgeçmeyecek. Doğal olarak ikişer soruyu da şöyle yazdığımız zaman bir tane öge desek, yani iki, dört, beş burası değil mi? Aman dikkat. Ha bu sene ne demiştik arkadaşlar? dokuza ona kadar çıkacak ister istemez. E tabii ki buna sesi katacağız. İşte yapıyı katacağız. Burada yapı yazıyor bu arada, evet. Ses yazıyor, yapı yazıyor. Sesi katacağız, yapıyı katacağız. E sözcük türleri var değil mi? Onlar da altın değerinde. Bunları da kattığımız zaman bu seneki ortalama dokuz on soruya arkadaşlar beraber ulaşmış olacağız. Ama daha öncesinde aman dikkat, bu altın değerindeki konuları bir köşeye not etmeyi unutmayın. Yani bu konular bazlı hareket edin. Yani ben paragrafta nasılım? Ögeleri halledebildim mi? Lütfen bunları merkeze almayı unutmayın, olur mu? Çok çok önemli. Şimdi konu haritasını söyledik. Bakın burası önemli. Bunu lütfen not edin arkadaşlar. Şöyle güzel bir defteriniz olsun. Ufak ufak not edeceğiniz. Not defterine gerek yok aslında. Sadece bir sayfa diyelim ona. Bir A dördünüz olsun. Bu önemli vurguları en azından bugünkü videoyu küçük küçük not etmenizde büyük fayda var. Asın bir köşede sizi beklesin. Yıl boyunca işinize yarayacak çünkü. E o zaman T Y T Türkçe'nin genel görüntüsünü söyledik. Son altı yedi yıldır hiç sorulmayan iki konu önemli, dikkat. Ö S Y M'nin hiç vazgeçmediği konuları söyledik. Ne kaldı hocam? Kampta nasıl ilerleyeceğimiz. Önce konu sıralamasını ben size vereyim. Sonra da kitabımıza bir geçelim. Kitapta tek tek gün gün konuşalım, olur mu? E o zaman sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf. Bu sene arkadaşlar kırk dokuz günde Türkçe kampında, T Y T Türkçe kampında İlginç bir sıra izleyeceğiz. Sözcük, cümle ve paragraf. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar Eylül ayında böyle dil bilgisiyle falan başlıyorduk. Yaz ayında artık Türkçeyi tamamen bitireceğiz. Sonrasında yeni yeni kamplarla karşınızda olacağız. Ama sözcük, cümle, paragrafla başlayacağız. Soru tarzı soru tarzı gideceğiz. Ben konu anlatımını yapacağım. Yani normal bildiğimiz, bilmeniz gereken tüm başlıkların olduğu eksiksiz tüm ayrıntılarıyla konu anlatımını yapacağım. Sonrasında arkadaşlar aktaracağım size soru tarzını. Soru tarzı böyle geliyor diyeceğim. Örnek soru ve ardından ödevlendirme. Birazdan konuşacağız. Cümle ve paragrafta da öyle. Sonrasında arkadaşlar isim, sıfat, zarf, zamir, edat bağlı cümle, eylem sırasıyla aynen bu sırayla gideceğiz. Sonra sözcükte yapı, öge, cümle türleri, anlatım bozukluğu, ses, yazım ve noktalama diyerek kırk dokuz günün sonunda arkadaşlar kampımızı bitirmiş olacağız. Pazar günleri daha çok böyle rehberlik bazlı, beraber böyle sohbet edeceğimiz, sınava yönelik vurguları çok çok gündeme getireceğimiz videolarla karşınıza geleceğiz. Pazar günleri konu anlatım videosu olmayacak arkadaşlar kampta, haberiniz olsun. Dediğimiz gibi pazar günleri rehberliğe, konuşmaya ayıracağız. Sonrası bizim için önemli olacak. Evet, isterseniz arkadaşlar gelin bir yol haritası çizelim beraber. Sonra da o kırk dokuz günü konuşuruz. Evet, atmanız gereken en önemli adımlar. Bak bugün itibariyle, bugün bugün şimdi şimdi şu an itibariyle atmanız gereken en önemli adımlardan bir tanesi. Günlük ortalama otuz kırk paragraf sorusu arkadaşlar. Bu taktiklerle paragraftan olur, neyin peşindesin paragraftan olur, fulleten paragraftan olur, çıkmış sorular olur. Saygı duyarız. Günlük otuz kırk paragraf sorusuyla bugün itibariyle kesinlikle başlamalısınız. Bunun hiç kaçarı yok arkadaşlar. Bu tamam, burada tamamız. Mezun da olsanız, bak burası inanılmaz. Mezun derken dikkat. Mezun da olsanız arkadaşlar deneme yapmamalısınız. Yok abi böyle bir şey. Yok, bitti. Her senenin kendi içinde bir dinamiği var Allah aşkına. Yani hocam ben vallahi üç yıldır hazırlanıyorum, hazırım. Hayır abi, öyle bir şey yok asla. Bu sene sıfırdan başlıyorsun. En baştan alıyorsun. Senden ricam lütfen deneme yapma. Hocam ben vallahi bitirdim. Daha ben mesela konulara başlıyorum. Sözcük cümle işliyoruz. Adam deneme yapıyor falan. Sonra netler düşük, moral bozuluyor. Hocam ben... Abi bırak, deneme zamanı değil. Ne olursa olsun on yıldır da hazırlanıyor olsam bu sene bambaşka bir sene. Her senenin kendi içerisinde dinamiği vardır. Yani o sene senin için sıfırdan başlamalı. Konu bitmedikçe, aman dikkat, konular bitmedikçe denemelere asla başlamayınız. Tamam mı? Çok çok önemli. Ve daha da önemlisi, her ikisinden de önemli. Konu tam anlamıyla oturmadan test lütfen çözmeyin arkadaşlar. Bu inanılmaz önemli. Yani mesela sözcükte anlamı işleyeceğiz, başlayacağız. Soru tarzlarını gösteriyorum. Öğrenci anladım hocam hemen çat kitaptan soru çözmüyor. Hayır abi, öyle bir şey yok asla. Sonra duvara tosluyoruz. Hocam bu neydi? Sonra ben diyorum ki anlamadım, konuyu anlayamıyorum. Hocam çalışıyorum ama olmuyor. Hayır abi, böyle bir şey yok. Sen çalışacaksın, verimli bir şekilde olmayacak. Mümkün değil. Bunu at hocam kafandan. Anlamama ihtimali yok konuyu. Zaten satır satır eksiksiz gideceğiz. Ödevlendirmeler var. E sen de çılgın gibi çalışacaksın, sonra olmayacak. Bunu at gitsin, bunu unut. Olumlu düşüneceğiz ama sizden ricam arkadaşlar. Lütfen konu bitsin. Uygulama videoları da gelecek. Uygulamaları bir izleyin. Şöyle bir oturun, bir bakın ne yapıyorum, ne ediyorum, anladım mı, oturdu mu? Tamam hocam anlattıklarınızı da anladım. Sorular da fena değil, anlaşıldı. Şimdi soru çözebilirim. Yani sizden ricam lütfen arkadaşlar hiç acele etmeyin. Konu bitsin. Zaten yaz döneminde Türkçeyi bitirdiğimizi düşünsenize.
Eylül bir itibariyle şov başlar, onu düşünemiyorum bile o ayları. Doğal olarak sizden ricam lütfen konular tam anlamıyla bitmeden asla ama asla herhangi bir test çözümüne vesaireye geçmeyin, acele etmeyin, olur mu? E o zaman haydi kitabımız gelsin, bakalım kırk dokuz günü nasıl işleyeceğiz? Evet arkadaşlar, kırk dokuz günde T Y T Türkçe kitabımızın içindekiler kısmındayız. Bakın dikkat, birinci günde sözcükte anlam bir iki. bir iki demek ne demek biliyor musunuz aslında orada? Bir soru tarzı, bir de ikinci soru tarzı. Yani iki tane soru tarzı konuşacağız. İki tane soru tarzı hakkında soru çözüp ödevlendirme yapacağım. Yani gönder gelsinler bende olacak, Ö S Y M sorarlar sizde olacak. Onları çözeceksiniz. Deneme avcısı size zaten on dokuz otuz iki zamanı var, onların konuşacağız. İkinci günde yine bakın aynı an-, mantıkla sözcükte anlamla devam edeceğiz. Üçüncü ve dördüncü soru tarzlarını konuşacağız. Sonrasında beşinci, altıncı, yedi, sekiz derken tam beş gün boyunca arkadaşlar tam beş gün sözcükte anlamı konuşacağız. Peki nasıl bir sıra izleyeceğiz? Ben birinci gün arkadaşlar sözcükte anlamın ilk bölüm konu anlatımını yapacağım. Soru tarzını çözüp söz, aman dikkat sonrasında ödevlendirme yapacağım. Ben konu anlatımını size P D F olarak açıklama kısmına koyacağım. Ekstra sorularda koyacağım. Yani onlarca test koyuyor olacağım açıklama kısmına. Onlara mutlaka bakın, tamam, içiniz rahat olsun. İkinci güne geldiğimiz zaman geride kalan ikinci bölüm konu anlatımını yapacağım. Yine üçüncü dördüncü soru tarzı. Sonrasında üç, dört, beşinci günde ise bol bol soru tarzı ve ödevlendirme yapacağız. Yani beş gün içerisinde sözcükte anlamla ilgili bütün soru tarzlarını konuşmuş olacağız. Her şeyi konuşacağız. Konu anlatımları eksiksiz bitecek. beş gün inanılmaz bir süre arkadaşlar sözcükte anlam için. Yani konuyu tam anlamıyla istemeseniz de oturtacaksınız. Sonrasında bakın dikkat. altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu gün, hatta on bir, on iki, on üç. Dur. Ne yapıyorsun, paragrafa daha gelme. iki, dört, altı, sekiz gün arkadaşlar. Yani yedi sekiz günlük ortalama bizi bekleyen inanılmaz bir cümlede anlam serüveni var. Cümlede anlamda arkadaşlar biliyorsunuz bakın yıllardır öneri cümlesi, tasarı cümlesi, karşılaş anlatıyoruz. Soru tarzları çok çok farklı gelebilir. Doğal olarak bizim yapacağımız şey şu olacak. Yine klasik konu anlatımımızı yapacağız. Klişe noktalara mutlaka değineceğiz. Tüm ayrıntıları da eksiksiz vereceğiz. Ardından arkadaşlar yine cümlede anlam bir iki dediği şey soru tarzı. Cümlede anlam üç dört diyor ya, onlar da yine sözcükte anlamda olduğu gibi soru tarzı arkadaşlar. Farklı farklı soru tarzları üzerinde çalışacağız. Yani bu sene soru tarzlarını konuşuyor olacağız. Konu anlatımına ek olarak normalde konu anlatıyoruz, soru çözüyoruz, ödevlendirme. Bu sene soru tarzlarında satır satır konuşacağız. Yani sizin Yani düşünsenize ay bittiğinde, yaz bittiğinde, Temmuz, Ağustos inanılmaz bir şekilde soru tarzlarına hakim bir kafa olacak hocam. Öyle böyle değil. Çılgın. Eylül ayı itibariyle yeni kamplar başladığında artık soru tarzlarına hakim, her türlü soruyu canavar gibi çözüyor olacaksınız. Ardından devam ediyorum. on dört, on beş, on altı bakın dikkat. Bir sekiz on günlükte paragraf bizi bekliyor olacak. E sonrasında ne oluyor? Hadi gelin isterseniz hemen oraya bakalım. Şöyle bir yaklaşalım. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bakın ilk otuz otuz bir günlük kısım sözcük, cümle, paragraf. Yani bir ay arkadaşlar anlam bilgisiyle ilgili ne varsa konuşacağız. İnanılmaz bir süre bu arkadaşlar, inanılmaz. Sonrasında deneme avcıları vesaireleri zaten on dokuzuncu günde de vardı. Deneme avcılarını konuşuruz.
otuz üç itibariyle dil bilgisi başlayacak. Bakın dikkat. İsimler ve tamlamaları çok çok önemli arkadaşlar. Sıfatlar ve sıfat tamlamaları. Bu konuları bu şekilde anlatırken aynı zamanda gün içerisinde ikinci, üçüncü video uygulama videoları gelecek biliyorsunuz arkadaşlar. Her sene olduğu gibi konu anlatımı artı uygulama olacak. Ben yine arkadaşlar açıklama kısmına bu kırk dokuz gün boyunca şöyle kırk dokuzu da gösterelim. Ah, kırk dokuz gün boyunca arkadaşlar açıklama kısımlarına hem o gün anlattığım konunun P D F'ini hem de ekstra olarak testler bırakacağım. Sorular bırakacağım. Bol bol kitaplarımdan alıp size sorular aktaracağım. Ekstra olarak da tabii ki kırk dokuz günde T Y T Türkçe kampımızı satır satır götürüyor olacağız. Sorularını çözüyor olacağız. Evet, genel görüntümüz bu olacak arkadaşlar. Peki başka neler olacak? Şimdi artık biliyorsunuz rehber matematik güçlerimizi birleştirdik. Matematik boyutunda Mehmet Hoca zaten şovunu yapacak hocam. Türkçe ben de elimden geldiği kadar ben de Türkçe'de yanınızda olmaya çalışacağım. Canlı yayınlar bizi bekliyor. Sürprizler bizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Pazar günleri boş geçmeyecek. Orada çılgın videolarla birlikte olacağız. Onu söyleyeyim. Kanallar artık bir arada hareket edecek. Aman dikkat, Türkçeyi benden işlerken birinci gün videosunu bitirirken Mehmet Hoca'yı da kaçırmak yok hocam. Onun da videolarını lütfen izlemeyi unutmayınız. Ha bu arada durdur aklıma gelmişken şimdi biliyorsunuz sözcükte anlam konu anlatımını yapacağız. İyi güzel hocam tamam. E sonra sonrasında her videonun sonuna sürpriz soru bırakacağım. Bir tane soru bırakacağım. Kitapta olmayan, anlatım içerisinde olmayan bir tane orijinal bir soru bırakacağım. Onun en güzel açıklamasını yapanı da hop sabitleyeceğiz yoruma. Orada onu izleyeceğiz, onu dinleyeceğiz. Mükemmel bir soru çözümü bekliyorum sizden arkadaşlar. Her videonun sonuna bir tane sürpriz soru bırakacağım. Onu da lütfen tekrar tekrar söylemiş olayım, unutmayalım. E o zaman kırk dokuz günde T Y T Türkçe Kampı pazartesi günü itibariyle konu anlatımlarıyla karşınızda olacak. E o zaman haydi görüşmek üzere, kolay gelsin.